Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda e, Zümer Suresi altmış iki yetmişinci ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada bize şöyle bildiriyor. Allahu haliku külli şey. Allah her şeyin yaratıcısıdır. Ve huve ala külli şeyin vekil. Ve o her şeye vekildir. Allah her şeyin yaratıcısı, hayrın da şerrin de yaratıcısı. Büyük küçük ne varsa hepsinin yaratıcısı. İnsanın da başkalarının da yaratıcısı. La şerike leh, onun şeriki yok. Ve e, Allah'ın dışında herhangi bir varlık için şunu da o yarattı denilebilecek bir durum yok. İnsanlar bir takım eserler meydana getiriyor ama bu yoktan yaratmak değildir. Allah'ın yarattığı maddelere şekil vermektir. Allah ağacı yaratır, insan o ağaçtan mobilya yapar veya ağaçtan kağıt yapar. Bu yaratmak değil, yaratılmış olana şekil vermektir. Bu manada insana bir maharet, bir sanat verilmiş ama yaratma sadece ve sadece Allah'ın tasarrufudur. Mahluk halik olamaz. Yani yaratılmış olan herhangi bir varlık herhangi bir şeyin yaratıcısı değildir. Ve Allah her şeyin vekilidir. Ya nasıl ki e, diyelim bir davası olan bir kimse avukat tutuyor. Avukat onun vekili oluyor. E, onun namına e, gerekli teşebbüslerde bulunuyor. Her şeyin vekili de Allah'tır. Kimin neye ihtiyacı var? Allah onun ihtiyacını görür. Lehu megalidus semavati vel ard. Göklerin ve yerin anahtarları, hazineleri onundur. Buradaki megalit anahtarlar manasında değerlendirilebilir. Göklerin ve yerin anahtarları onun. Hazineleri de onun. Mesela yerin altında nice tohumlar var. E bunları sümbülletmek e, ancak bunların anahtarı elinde olan zata mahsus. Ve Allahu Teala yağmur anahtarıyla onları açıyor. İşte bir insan yaratmak. Evet, insanlar robot falan yapabilir ama canlı bir insan yapamaz, meydana getiremez. E, Allahu Teala e, bir hücreye e, öyle bir kabiliyet veriyor ki büyüyor, büyüyor ve oradan bir insan meydana geliyor. Ve Allahu Teala o bir damla suya, gözle görülmeyen onun içinde bir hücreye insanın programını yüklemiş ve o program açıldığında karşımıza bir insan olarak çıkıyor. Bu açıdan baktığımızda her şeyin anahtarı onun elinde ve o irade anahtarıyla, kudret anahtarıyla, ilim anahtarıyla onları açıyor ve e, o şekilde bize gösteriyor.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ اللّٰهِ, Allah'ın ayetlerini inkar edenlere gelince اُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, işte onlar hüsranda olanların, zararda olanların ta kendileridir. Yani Allah'ın ayetlerini inkar etmek en büyük bir hüsrandır. Allah ayetler göndermiş ta ki insanlar ders alsın, ibret alsın diye. Ama bunu yalanlamak en büyük bir hüsrandır. Kul efe gayrallahi te'muruni e'budu eyyuhel cahilun. De ki ey peygamber, Allah'ın dışında e, bir takım şeylere ibadet etmemi mi bana emrediyorsunuz ey cahiller? Burada tabi ey cahiller peygamberimize e, müşriklere karşı söylemesi istenen bir ifade. Ey cahiller, e, Allah'ın dışında başka şeylere tapmamı mı bana emrediyorsunuz? Çünkü e, Mekke müşrikleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmişler. Demişler ki bir yıl sen bizim taptıklarımıza tap, bir yılda biz senin taptıklarına tapalım. Ve bu noktada Peygamberimize şu talimat veriliyor. Allah'ın dışında şeylere mi tapmamı benden istiyorsunuz? Ve bunun bir cehalet olduğunu da eyyühel cahilun, ey cahiller ifadesiyle ortaya koyuyor. Öte yandan yine Mekke döneminde nazil olan surelerden birinde Kul ya eyyühel kafirun, orada da de ki ey kafirler, la abudu ma ta'budun, ben sizin taptığınıza tapmam, siz de benim taptığıma tapmazsınız. Bu manada Kur'an'ın değişik yerlerinde bu mana anlatılıyor. Ve lekad uhiye ileyke, sana vahyolundu ve ilellezine min kablik, senden öncekilere de vahyolundu. Le in eşrakte le yahbetenne ameluk, yani şu vahyolundu. Eğer Allah'a ortak koşacak olursan amelin boşa gider. Ve le tekunenne minel hasirin, ve elbette ve elbette hüsrana düşenlerden olursun. Ey peygamber, hem sana hem de senden önce diğer peygamberlere bu vahiy ile bildirildi. Eğer Allah'a ortak koşacak olursan amelin boşa gider ve hüsrana düşenlerden olursun. Burada peygamberimize bakan yönüyle e, peygamberimiz haşa Allah'a ortak koşacak değil. Ama faraza, farz-ı muhal. Peygamber bile bunu yapacak olsa ameli boşa gidecektir. Bu mana anlatılıyor. Türkçe'de hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla, öyle bir ifade var. Peygambere yönelik bu gibi hitaplar aslında ümmetedir. Ey ümmeti Muhammed, eğer e, şirk koşacak olursanız, Allah'a ortak koşacak olursanız ameliniz boşa gider. Bu mana Peygamberimizin şahsında bize anlatılıyor.
Ve hüsrana düşenlerden olursun. Hüsran zarar anlamında. Bir insan Allah'a şirk koşmakla, ortak koşmakla elbette tam bir zarar içinde olur. Dünyada da zarar eder, ahirette de zarar eder. Belillâhe fa'bud, e, doğrusu sadece Allah'a ibadet et. Ve küm mineşşâkirin, ve şükredenlerden ol. Yani sen sadece Allah'a ibadet et ve şükredenlerden ol. Nankörlük yapma, küfran-ı nimette bulunma. Ve mâ kaderullah hakka kadri, onlar Allah'ı layıkıyla bilemediler. Yani o müşrikler işte bir takım putlar önlerine koyup bunlar bizi Allah'a yaklaştıracak demekle Allah'ı tanımadıklarını ortaya koydular. Veya diyelim Budistler bir takım böyle inançlara inanırken Allah'ı yine layıkıyla ifade edemediler. Veya Hindular bir ineğin karşısında, bir buzağının karşısında ibadet ederken Allah'ı bilemediler. Genel anlamda insanlığın büyük bir ekseriyeti e, her ne kadar Allah'a inanmış da olsa e, Allah'ı layıkıyla takdir edemedi ve Allahu Teala'yı azametine layık bir şekilde bilemedi. Vel ardu cemi'an kabdatuhu yevmel kıyame. Halbuki arz bütünüyle kıyamet günü Allah'ın kabzasındadır. Yani Allah'ın avucunda. Ve semavatu matviyatun bi yemini. Gökler onun elinde, sağ elinde dürülüdür. Subhane, Allah yücedir. Ve Teala amma yüşrikun. Ve onların ortak koşmuş oldukları şeylerden Allah yücedir, münezzehtir. Değerli izleyenlerim, buradaki e, yani bütün arz Allah'ın kabzasındadır. Gökler onun sağ elinde dürülüdür. Yani Allah'a e, böyle kabza nispet etmek, el nispet etmek, bunlar mecazi birer manadır. Temsil ve tahyil metodu deniliyor buna. Allahu Teala'nın azameti bu şekilde anlatılıyor. Mesela bir kimse bir başkasını istediği gibi yönlendirebiliyorsa bununla alakalı denilir ki falanca falanın avucundadır. Ee, istediği gibi onu evirir çevirir. E burada illa onun avucunda olması gerekmez. Bundan murat e, onun üzerinde tasarrufu vardır. Onu yönlendirir. Bu manada anlaşılır. Veya diyelim devletin eli dediğimizde doğrudan böyle bir el anlaşılmaz. Allah'ın eli, Allah'ın kabzası gibi ifadelerde mecazi birer manadır. Allah'ın azametini, gökler ve yerin onun tasarrufu altında olduğunu bize bu şekilde anlatmaktadır.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün hutbede bu ayet-i kerimeyi okuyor ve e, devamında da diyor ki e, yuazzimul cebbar nefsehu, cebbar olan Allah e, kendi zatını vasfediyor, tazimde bulunuyor ve yegul ve diyor ki e, enel cebbar, enel cebbar, enel kebirül müteal. Cebbar olan, dilediğini yapan benim ve ben kebirül mütealim, yüceyim, büyü, büyüğüm, bunu bildiriyor diyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları ifade ettiğinde tabi azametli bir mana, o azametli manaya uygun bir şekilde de minberde bir sarsıntı meydana geliyor. Ve nüfiha fis-sur, sura üfürülmüştür. Fesaiga men fis-semavati ve men fil ard, göklerde ve yerde kimler varsa hepsi yere yıkılmıştır. İlla men şa, illa men şa Allah, Allah'ın dilediği kimseler müstesna. Burada sura üfürülmesi e, genelde hani İsrafil Aleyhisselam'ın sura üfürmekle görevli melek olması bununla bağlantılı bir şekilde anlatılır. Bütün tefsirlerde bu mana nazara verilir. Ee, İsrafil Aleyhisselam'a böyle bir görev de verilmiş. Başka görevleri muhakkak vardır. Yoksa sadece sura üfürmek diye düşünülse e, görev itibariyle işte kıyamette iki defa veya üç defa sura üfürecek, üfürecek. Bütün görevi bundan ibaret gibi olur. Halbuki İsrafil Aleyhisselam'ın e, bu manada başka görevleri de bulunmakta. Bu görevi de yerine getirecek. Sura üfürmek e, belki şöyle bir misalle daha iyi anlaşılabilir. Mesela e, mesela askerler e, toplanıyor. Bir e, istirahat borusu çalıyor. İstirahat borusu çaldığında askerlerin hepsi bir köşeye dağılıyor. Bakıyorsun ortada bir asker yok. Ama tekrar boru çaldığında, toplam borusu çaldığında bütün askerler orada toplanıyor. Ve her birisi tekrar eski yerine yerleşiyor. Allahu Teala e, bizleri önce bir araya getirmiş. E, zerrelerimiz, hücrelerimiz alemin aktarında, yerde gökte dağınık vaziyetteyken Allahu Teala bizleri bir araya getirmiş. Askerlerin de yurdun hemen her tarafından bir araya getirilmesi, bir alayda veya bir taburda veya bir kolorduda toplanması gibi. Allahu Teala bizleri bu şekilde bir araya getirmiş. Ölümle bir istirahat borusu çalıyor ve vücudumuzun zerreleri dağılıyor. Ama ardından tekrar bir araya getirilecek. Bu da bir toplam borusu. Bir de dünyaya bakan yönüyle dünya şu anda imtihanın devam ettiği bir salon gibi imtihan devam ediyor ve sura üfürüldüğünde artık yeryüzünde hayat bitecek. Nasıl ki insan ölüyor, Küçük bir alem olan insan ölümden kurtulamadığı gibi büyük bir alem, büyük bir insan hükmünde olan şu koca alem, o da ölümden kurtulamayacak ve zamanı geldiğinde İsrafil Aleyhisselam'ın sura üfürmesiyle artık yeryüzündeki imtihana paydos denilecek. Yeryüzünde hayat bitecek, kıyamet kopacak. Ve o zaman bu saikanın neticesinde, e, sura üfürülmenin ve o sesin neticesinde göklerde ve yerde kimler varsa, göklerde diyelim melekler, yeryüzünde insanlar, diğer canlılar, bunların hepsi yere düşecek. Buradaki baygın yere düşmek veya ölmek iki manada da değerlendirilmiş. Ardından sümme nüfiha fihi uhra, sonra tekrar sura üfürüldüğünde fe izahum, bakarsın ki o insanlar veya o bayılmış olanlar, yere düşmüş olanlar gıyamun yanzurun, ayaktalar, etrafa bakıyorlar. Ve bu da öldükten sonra dirilmeyi ifade ediyor. İşte e, ilk sura üfürülüşüyle yeryüzündeki hayata son verilecek. Tekrar sura üfürüldüğünde insanlar uykudan uyanır gibi kabirlerinden fırlayacaklar ve etrafa şaşkın bir şekilde bakacaklar. Ana rahmindeki günlerimizi hatırlamıyoruz. Ana rahminden dünyaya geldiğimizde her şey yepyeni. Ana rahmiyle hiçbir alakası yok. Diğer aleme gittiğimizde de diğer alem şu dünyadan çok farklı olacak. Ve mahşer meydanında toplanan insanlar şaşkın bir vaziyette biz nereye geldik, ne olacak diye bir bekleyiş içinde olacaklar. Ve eşragatil ve eşragatil ardu bi nuri rabbiha, arz Rabbinin nuruyla parlamıştır, aydınlanmıştır. Buradaki arzdan murat şu andaki dünya anlamında değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayette يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ, o gün kıyamet koptuğunda arz başka bir arza tebdil, tebdil edilir, değiştirilir. Ve semavat, gökler de yine başka bir semavat olur. Artık kıyamet koptuktan sonra sure ikinci üfürülüşünde yeni bir alem kurulacak. Evet, o alemin de arzı olacak. Yani insanların bulunduğu mekan, ama o arz başka bir arz. Ve o arz Rabbinin nuruyla aydınlanacak. Şu anda Allahu Teala güneş lambasıyla dünyamızı aydınlatıyor. Artık diğer alemde Rabbinin nuru diye ifade edilmiş ayet-i kerimede. Bundan murat farklı bir nur, farklı bir aydınlanma olabilir. Allah'a nispet edilmesi, Allah'ın yaratmasıyla olmasından dolayı, Allah'ın e, nur isminden feyiz almasıyla aydınlatmasından dolayı denilebilir.
Ve vudi'al kitabu, kitap ortaya konulacak. Yani insanların amel defterlerinin konulması veya levh-i mahfuz, levh-i mahfuzla insanların e, yapmış oldukları amellerinin karşılaştırılması. Levh-i mahfuz alemin adeta bir hafızası gibi olup biten her şey orada kaydediliyor. Ve ci'e bin nebiyyine ve şühedâ, ve peygamberler ve şehit, e, şüheda, şahitler getirilir. Ve gudiye beynehum bil hak, ve hak olarak onların arasında hükmedilir. Burada peygamberler getirilir. Her kavme gönderilmiş olan peygamber kendi kavmine de bir şahit olarak orada getirilecek. Ve ben, ben size tebliğ etmedim mi diye onlara söylemiş olacak. Ve e, şahitler aynı zamanda getirilecek. Burada şüheda diye ifade ediliyor. Şahitler, bunlar e, ilgili melekler de olabilir. Her insanın amelini kaydeden melekler veya doğrudan şehadet edecek e, diyelim e, başka varlıklar nelerse onlar da söz konusu olabilir. Ve böylece insanlar arasında hak ile gerçek olarak hükmedilecek. Ve hum la yuzlamun, ve onlara asla zulmedilmeyecek. Kimseye haksızlık yapılmayacak. İyilik yapmışsa inkar edilmeyecek. Kötülük e, diyelim yapmışsa yaptığı kötülükten daha fazla tarzında bir ceza verilmeyecek. Ve vufiyet küllü nefs ma amilet, ve her nefse amel olarak ne yapmışsa eksiksiz verilecek. Ve huve a'lemu bima yef'alun, zaten Allah onların yaptıklarını en iyi bilendir. Şu dünyada adaletin tecellisinde bilgi eksikliği problem oluyor. Delil yetersizliği problem oluyor. Bundan dolayı e, suçsuz birisi e, suçlu pozisyonunda görülebiliyor veya suçlu olan birisi beraat edebiliyor. Ama e, haşrin mahkeme-i kübrasında böyle bir şey söz konusu değil. Kim ne yapmışsa zaten kayıt altında ve Allah da kimin ne yaptığını en iyi biliyor. Ve insanın kendi azaları insanın aleyhinde orada şahitlik yapacak. Böyle olunca haşrin mahkeme-i kübrasında asla bir zulüm yok, asla bir haksızlık yok. Kim ne yapmışsa yapmış olduğu işin, e, amelin karşılığını görecek ve herkes orada gönlü rahat olacak. Ve böylece adalet-i ilahiye en büyük bir tecelliyle orada tecelli edecek. Cenab-ı Hak bizleri e, bu imtihanı kazanan bahtiyarlardan eylesin ve mahşerdeki o e, mahşer meydanındaki e, muhasebede alnı açık bir şekilde e, imtihanı geçen ve cennete kabul edilenlerden eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.